Merhaba arkadaşlar, esat alyamaç nokta com nokta tr'de verdiğim H T M L dersine devam ediyorum. Bir önceki dersimizde sayfa oluşturma ve link vermeyi göstermiştim. Şimdi ise iletişim sayfası nasıl tasarlanacağını göstereceğim. Bazı arkadaşlar belli yerleri anlamadığını söylemişler ancak diğer dersleri takip etselerdi kullandığım her kodun daha önce derslerde gösterdiğim kodlar olduğunu görürlerdi. Ve onların dersleri takip etmesi gerekiyor. Ayrıca e, takıldığınız herhangi bir nokta olduğu zaman sitede mevcut konunun altında yorum bölümünden şu şekilde şuradan yorum yapabilirsiniz. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bir indeks ve hakkımızda dosyası oluşturmuştuk. Açalım indeks dosyamızı. Şimdi buna bir iletişim sayfası yapacağız. Burada daha öncesinden link vermiştik. İletişim H T M L diye girmişiz. Hemen bir tane oluşturalım bu şekilde bir dosya. Evet, iletişim H T M L dosyamızı oluşturduk. <clears throat> Açtık. Şimdi uğraşmamak adına index H T M L kodları aynısını yapıştıralım buraya. Şimdi belli alanları değiştireceğiz tabi. Sabit iskelet dışında. Şurada mesela yazı başlığının yerine iletişim yazacağız. Ee, içerik kısmı ve duyurular var. İçerik kısmını şuradan temizleyeceğiz. Ve resmi de temizleyeceğiz tabii ki. Şurada fontu kapatmayı unutmuşuz diğer ders. Şunu da kapatalım bari görmüşken. Duyurular kısmında şu anki halini bir görelim önce. Index H T M L açalım. Şuradan iletişime link vermiştik. Tıklayalım. Evet, iletişim sayfası açıldı. Evet, Türkçe karakter hatası vermiş. Türkçe karakter hatasında şu kodlama bölümünden U T F sekiz bomba olmadan kodlayı işaretleyip düzenlersek Türkçe karakter hatası düzelir. Şimdi düzenlemeye devam edelim. Şu duyuru kısmını kaldıralım. Bunu e, kodları tek tek baştan yazmamak adına yapıyoruz. İsterseniz baştan da yazabilirdiniz tabii siz. E, şimdi hemen bakalım. Şunun genişliği çok fazla iletişim sayfası için. Biraz daha ortadan bölelim. Şu şekilde. E, tablonun genişliği dokuz yüz pikseldi. Sol tarafa altı yüz kırk vermiştik. Bunu dört yüz elli yapalım. Bunu da aynı şekilde sağ tarafa da dört yüz elli diye girersek ortalanmış olur. Ancak e, tabii şunu unutuyoruz. Arada iki, bir, iki yani toplam beş piksellik bir e, çizgi oluşturma alanı vermiştik şurada görüldüğü gibi. O yüzden şuradan beş pikseli kırpalım. dört yüz elli değil de dört yüz kırk beş yapalım. Şu anki durumuna bakalım. Evet, gelmiş durumda. Şimdi duyurunun altındaki çizgiyi kaldırdık. Şuraya e, iletişim formu diyelim. Buraya da iletişim bilgileri dedik. Evet. Kalın kaldıralım. Güzel. Şimdi içeriğini doldurmaya başlayalım. Şöyle şuradan itibaren dolduracağız. Hemen bir tane tablo oluşturalım. Genişliği burada verdiğimiz gibi dört yüz elli piksel dedik ve kapatalım. Hemen bir satır açalım. Sonra bir sütun açalım. Sütunu kapatalım. Hepsi sırasıyla tabi. Satırı kapatalım ve table'ı kapatalım. Şimdi şunları şöyle açalım. Şimdi table'ımızı oluşturduk. Bunları e, satır satır iletişim bilgilerini dolduracağı formu oluşturacağız. Hemen şöyle bir başlayalım. Adınız soyadınız diyelim. Tabii bu tight'lara da bir şekil verelim. Genişliğini yüz elli piksel diyelim. Tight'ı kapattık. Bir tight daha açıyoruz. Genişliğini on piksel diyoruz. Tight'ı kapattık. Bir tight daha açalım. Genişliğini de geriye kalan ne kadardı? yüz elli, yüz altmış, iki yüz doksan kalıyor. Tight'ları kapatmayı unutmuyoruz tabii bu sırada. Şimdi birinci tight'da adını soyadını Z yazdık. İkinci tight'da iki nokta koyuyoruz. Üçüncü tight'da da input'umuzu oluşturuyoruz.
Evet, bakalım şu an görünümüne. Adını soyadınız iletişim diye e, formu doldurmak için geldi. Şimdi buradan e, sıra sıra satır satır girebiliriz istediğimiz bilgiyi. Hemen kopyalayalım uğraşmamak adına. E, adınız, soyadınız, e-mail adresiniz, telefon numaranız diyelim burada. Evet, şimdiki görüntüsüne bakalım. Gördüğünüz gibi sırayla dizilmişler. Bu arada e, şu kısmı biraz aşağı kaydıralım. Boşluk atalım. Evet. Şu beyaz alanı da biraz uzaması için şuraya da bir e, boşluk atalım. Şöyle. İki tane yeterli olur aslında. Evet. Şimdi bir tane de mesaj bölümü diye yazalım. Ama bunu input diye yapmayalım. Çünkü input küçük kalır mesaj için. Text area özelliğini kullanacağız. Açtık ve kapattık. Evet, gördüğünüz gibi gelmiş mesaj kısmı içinde. Şimdi iletişim bilgileri kısmına geçelim ki burası zaten daha basit. Hemen başlayalım. Mesela örnek olarak boşluk, adres, Mahallesi, no on üç diyelim. Şişli, İstanbul. Bir boşluk daha. Telefon, boşluk daha, fax, Bakalım bir nasıl görünüyor şu an. Evet, daha dağınık görünüyor. Bunu düzeltebiliriz şu şekilde aynı mantığı kullanarak. Şunları şöyle alırsak daha düzenli bir şekilde üstteki gibi yapabiliriz. Bunda şunlara gerek yok devamına. Ne diyor? Adres. Hemen adres diye buraya alalım. Şuradaki inputlar yerine bilgileri yazacağız. Telefon, fax. Bu arada şu fazlalıkları da silelim öncekileri. Şuradaki text area'yı kaldırıyoruz. Fax diye giriyoruz. Bakalım şimdi. Evet, gördüğünüz gibi daha düzenli oldu. Ee, üstten biraz boşluk atarsak daha iyi olacak. Evet. Şimdi buna biraz stil özelliği verebiliriz. Stil dosyamızı açalım. Ee, hatta şurada arama text stili uygun gibi duruyor. Hiç başka stil oluşturmadan şu inputlara e, arama text özelliğini verelim. Ve inputlar daha şekilli dursun. Arama text sınıfını tanımladık. Hepsini atalım aynı şekilde. Yanlış yaptık şurayı. Bakalım. Evet. Ee, şurayı bir saniye. Text area içerisine class'a koyalım. Evet. Yalnız e, arama text biraz küçük kalıyormuş bunun yanında. yüz elli piksel. Şunu iki yüz piksel yaparsak. Evet, daha hoş durdu diyebiliriz eskisine nazaran. Şimdi şurada butonu unutmuşuz. Bir adet de buton koyalım.
Burada tek bir sütun işimizi görecektir. Fazla fazla sütuna gerek yok. Ee, o sütunda şöyle şurayı boşaltalım. Aynı şekilde bunu da boşaltalım. Sağ, yani buton oluşturmak için sağ, sağdaki kısmı yapalım. Evet, gördüğünüz gibi gelmiş. Şuradan da sütunun yönünü sağa verelim. Sağa doğru yaslansın. Evet, gördüğünüz gibi sağa doğru yaslandı ancak bu biraz kötü durdu. Ortalayalım. Evet. Dilersek butona da aynı klası tanıyarak özelleştirebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi bunu yapınca zaten ortalamaya gerek kalmayacak çünkü buton büyüyecek. Evet. Basit bir şekilde iletişim sayfası nasıl yapabileceğini gösterdim. E, tasarımda tabii bunu zenginleştirebilirsiniz. Ben sadece iskeletini nasıl yapabileceğinizi gösteriyorum. Gördüğünüz gibi hakkımızda ana sayfa, iletişim sayfaları gidebiliyor. Proje ödevi olarak bu tarz şeyleri yapması gereken arkadaşlar için e, örnek bir proje olmuş oldu. Aynı şekilde kendini bu derslerle bu şekilde basit bir site yaparak proje ödevlerini de verebilirler. Ekstra olarak sormak istediğiniz şeyler olursa dediğim gibi konu altında sorabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.